Merhaba Akrep, yükselen burcu Akrep olan sevgili dostlar. Bayram haftasındayız. 10 ve 16 Haziran haftası ve sizin için de gerçekten iddialı bir hafta başlangıcı gözüküyor. Eğer çalışan bir akrepseniz, işle ilgili önemli gelişmelerle ilgili bir hafta başı yaşayacaksınız. Evet, pazartesi, salı günü böyle ani gelişmeler olabilir, durum değişiklikleri olabilir, yeni planlar devreye girebilir. Burada üstlerle ilgili olabilir, birlikte proje çalışmaları yaptığınız insanlarla olabilir. Ama bazılarının bu arada ailevi konuları da olacak, ailesel konular. Aniden böyle bir yenilik, bir durumun bir kırılma noktası olur, hani bir konu olur ve orada artık bir çözüm gerekir. Orada bir kırılma noktası oluşabilir sevgili akrepler. Çünkü artık Boğa burcuna geçti Mars, ilişkiler evinizde 20 Temmuz'a kadar burada özel haritalarınıza bakın. Ortaklı işler, ikili ilişkiler, evlilikler, işte büyük davalar vesaire. Özellikle bu hafta böyle ilk derecelerde Akrep burcunda güneşi, yükseleni olan bir akrepseniz biraz böyle durum kontrolü yapmakta fayda var. Biraz daha böyle sağlıklı, aklı başında düşünerek hareketler daha mantıklı olacak sevgili akrep burçları. Evet, haftaya işle ilgili konularda dedim başlıyorsunuz. Evet, mesleki konularda bir yenilik, bir değişim olabilir 2 gün ve haftanın ortasında çarşamba cuma arası daha sosyal, daha planlı, daha organize, bayağı organize olacaksınız. Bunlar mesela mesleki bir konuda gidip birilerine bir şey paylaşmak, arkadaşlarınız olabilir, bir yeni iş olabilir. Mesela bazı nasıl diyelim, akrepler için finansal göstergelerle ilgili olabilir bunlar. Böyle maddi konularda alıp verme dengesi vesaire gibi durumlar doğum haritasına göre tabii bunlar etkili olacak efendim. Akrepler biraz dikkat etsinler lütfen sağlıklarına, işte kemik sağlığına, mide sağlığına, yeme içme, üşütmeye karşı, enfeksiyonlara karşı da, ilaçlara karşı da dikkatli olmamız gereken bir hafta sonu olacak. Hafta sonuna geliyoruz ve bayram haftasındayız. Cumartesi, pazar şimdiden herkese mutlu bayramlar diliyorum efendim. Siz biraz böyle sakin giriyorsunuz sevgili akrepler. Sakin, sessiz, sedasız, böyle yavaş yavaş hareket edeceksiniz. Çünkü artık yönetici gezegeniniz de Boğa burcuna geçtiği için o da sizi biraz böyle daha temkinli hareket etmeye yönlendirecektir. Biraz durumları değerlendirmek, gelişmeleri gözlemek gibi konular gündeminizde olabilir. İş, günlük sağlık, aileyi ilgilendiren konular. Yani bu hafta aslında akrepler için bilhassa Mars'ın Boğa burcuna geçişiyle çok önemli gündemler, aslında süreçler gelecek. Bu haftadan sonraki süreç için aynı şeyi söyleyebilirim. Mars sizi biraz durduracak ve düşündürecek gibi duruyor.
Evet, görüşmek üzere ve izlediğiniz için de teşekkürler.